Herkese merhaba arkadaşlar, ben Halil Doğan Tekin ve bugün sizlerle beraber Minecraft nasıl indirilir onu göstereceğim. Arkadaşlar ilk öncelikle bunu indiriyoruz. Bunu indiriyoruz. Giriyoruz buna. Siz girin. Bunda gerekli işlemleri yapın. Sonra arkadaşlar bu Minecraft diye bir şey gelir. Girelim buna. Giriyorsunuz arkadaşlar buna. Bu istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. İstediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Mesela şöyle bir şey yazalım. Giyelim. Arkadaşlar her türlü kabul ediyor. 1.10.2'ye kadar full sürümü var. Kendi kendine güncelliyor Minecraft. Siz de şu en alttaki forge'nin olmaması lazım. Arkadaşlar burada play diyerek oynayabilirsiniz. Hatta ben size göstereyim. Arkadaşlar açılıyor böyle. Açılsın. Arkadaşlar buradan istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. İster tek oyuncu, ister tek oyunculu, ister çok oyunculu oynayabilirsiniz. Arkadaşlar bu benim ilk videomdu. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle bir 5 beğeni gelirse cidden çok mutlu olurum arkadaşlar. Abone olmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.